Kuşadası açıkları bir deprem yaşadı. Bayağı bir uzun sürdü. Ona bakıyorum da. Arayan var, soran var. 6.7, 6.8 olarak çıkıyor. Otomatik çözümleme 7.3 çıkıyor. Kendimizdeki verilere de bakalım. Onları da bir taraftan açalım. Evet, yeni bir deprem oldu. Birçok yer şu an vermiyor. Kuşadası açıkları olarak ben göstereyim. Depremin meydana geldiği yer Kuşadası açıkları. Sanırım Seferihisar uzantısı pardon. Arayanlar olduğu için bir taraftan onlara bakıyorum. Gelmiş geçmiş olsun. 12 adalar civarında bekliyordum ama böyle bir haşmetli depremi ki geleceği böyle garip bir şey vardı. Geçmiş olsun herkese. Evet, Manisa, İzmir, Balıkesir, Aydın, Uşak, Denizli, Muğla birçok yer hissetti. Bende olan değerler 6.7. Zaten MSC de verdi. 7.3 değer de çıkıyor. Birazdan revize edecek. Onu bekliyorum. Ama ve lakin GFS'ye de bakalım. Oy oy. Evet, o da gelsin bir taraftan. Evet, 6.7'lik bir deprem arkadaşlar. Kuşadası açıkları meydana gelen deprem. Birçok yerde hissedildi. GFS Earthquakes. Almanlara da bakalım onlar ne diyor. Deprem kaçlık? 6.7. 6.7 arkadaşlar. 7, 6.7 7 arası şu an. GFZ'de 7.0 verdi. Haberiniz olsun. Kuşadası açıklarında meydana gelen deprem saat 14.51.27'de meydana gelen deprem. Evet, bayağı bir uzun sürmüş. Ona da bakacağım kaç saniye sürdüğüne birazdan. Bunlar ilk gelen değerler. MSC 6.7 verdi. İlk başta 12 adalar diye girdi. 6.9 verdi. Evet, 7 büyüklüğünde bir deprem. İstanbul sallanıyor. Aynen. Otomatik çözümlemede 7.3 vermiş buraya. Aynen, birçok yerde duyuldu arkadaşlar. Gelmiş geçmiş olsun. 7 büyüklüğünde bir deprem. İstanbul'da da hissedenler var. Şu an Eskişehir'de sallandı hissettik. Bayağı uzun sürdü, evet. Tam Kuşadası açıklarında meydana gelen bir deprem. Ona da bakacağız. Birazdan şurası açarsa ona girelim.
Bir station açarsa inşallah. Kocaeli hissetmiş. Birçok yer hissetti. Ben hissetmedim gerçi olduğum yerden dolayı. Evet. Şu an itibariyle Kandilli de girdi. 6.8 büyüklüğü. Arkadaşlar hani zemine göre, yere göre, sismik dağılıma göre farklılık gösteriyor. AFAD bakalım ne verdi. Ege Denizi, Akdeniz açıklarına bakmamız gerektiğini kaç günden beri söylüyordum. Ve o doğuya odaklanmamız gerektiğini söylüyordum. Ama öncelikli olarak Akdeniz'de 12 adalar diyordum ki bakalım böyle bir şey oldu. Gelmiş geçmiş olsun. İyi ki de açıklarda oldu. Umarım bundan sonrası için her şey iyi olur. 6.6 AFAD 10'u mu verdi? Yine her zamanki gibi. <laughs> AFAD da 6.6 mı çıkardı? Evet, Akhisar sallandı arkadaşlar. Birçok yer sallandı. Gelmiş geçmiş olsun. Daha harita bile açılmıyor. O derecede yani. Kitlenmiş artık. Şuradan kendi haritasından açayım da. Arkadaşlar depremin merkez üssünü göstereyim şuradan. Şurada açayım. MSC haritasında. Tam Seferihisar'ın karşısı. Şurası oluyor Seferihisar Kuşadası. Şöyle göstereyim. Biraz yansıma oluyorsa kusura bakmayın. Heh, şöyle göstereyim. Bir daha böyle büyük olur mu? Zannetmem bunu peşinden daha büyük orada bir deprem olacağını ama mutlaka o bölgede 7'yi geçmeyecek en azından bir deprem silsilesi ya da fırtınası yaşanacaktır. Evet, çok uzun sürdü. Çok uzun sürdü. Bununla gelmiş geçmiş olsun diyorum. Umarım bundan sonra karasalla bakacağız diyorduk. İç Ege için. Umarım her şey böyle kalır. Görüşündeyim şu an sıcağı sıcağı en azından bunu söyleyeyim. Yok, bunun Marmara'yla bir alakası yok. Marmara'da şu an için bir deprem beklemem. Ha, bekleyeceğim depremleri de söyledim zaten. 4, 4,5, 5'i geçecek bir şey beklemez. Karasal nasıl geri döner? İç Ege, İzmir'in, Manisa'yı bundan sonra dikkatli takip etmek lazım. Aydın'ı dikkatli takip etmek lazım bu deprem sonrası. Herkese gelmiş geçmiş olsun arkadaşlar. Birçok yer hissetti. Depremin merkez üssü şu an tam Limni Adası'nın hemen kuzeyi, öyle diyeyim ben size. 7 büyüklüğünde ya da 6.9 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Ahmet, ben İzmir'deyim. Belki 105 gibi sallandı. Aynen, birçok yer sallandı ya. Baya baya büyük çünkü. <clears throat> Şuradan da şeylere bakalım. AFAD ne verdi? Çok merak ediyorum AFAD'ı. Yine olacak mı? Bölge açıkları canlanır arkadaşlar. Yani baya bir sallandı. Neyi? Malatya mı? Malatya'da şu an hani büyük bir deprem beklemem arkadaşlar. Malatya'yı sormayın. Burada bir hani büyük bir deprem oldu. Malatya ile ilgili görüşlerim olsa zaten.
Oy, oy. Çanakkale hissetti. Bundan sonra batıya bakacak mısınız? Yani bunun doğuyla batıyla alakası yok arkadaşlar. Kaç günden beri söylüyordum. Doğuyla da batıyla da dikkat etmek lazım ama açıklarımızda Ege Denizi ve Akdeniz açıklarını, Yunanistan depremlerine dikkat etmek lazım dedim. <clears throat> 12 adalar açıklığına dikkat etmek lazım dedim. Yıkılma olduğunu zannetmiyorum. İstanbul'u tetikleyecek bir durum olmaz arkadaşlar. Bunun İstanbul depremiyle ya da olası Marmara depremiyle bir alakası yok. Bilginiz olsun. Kaç saniye sürdü bakacağım. Şimdi ona da bakacağım. Yaşayanlar en azından tabii ki daha saniye tutmuşlardır illaki de. Buradan da bakalım bakalım. Kaç saniye sürmüş bu deprem. Ya da veriye ne düşmüş. Bari Ahmet Bey en fazla kaç olur Malatya'da, ne olur söyleyin. Valla Malatya'da 6'lık 7'lik bir deprem şu an beklemem ama Bingöl bayağı bir sıkışık. Bazı yerlerde yıkılan binalar da olmuş Ahmet Bey. Ben de İzmir'deyim. Yine olacak mı? Dikkat edilmesi lazım. Eğer hasar alan binalar varsa, hasarlı binalar varsa girmeyin arkadaşlar. Girmeyin. Doğrudur. Abi sabahtan haber vermedin bize. Ben şu an işteyim arkadaşlar. Doğrudur. Keşke bunun başına 24 saat kalsam da. Görüntü çok kötü. Boşuna ekranı çekip yorulmayın. Bir şey görünmüyor. Biraz daha yaklaştırayım. Beklediğiniz deprem miydi? Kaç günden beri diyordum ya şu Akdeniz, Ege Denizi, Akdeniz, Ege Denizi diye. Benden yapabileceğim bu. Birkaç ev yıkılmış sanırım. Abi bu deprem çok sessizdi yalnız. Gelmiş geçmiş olsun, inşallah bununla kalır. Çok ansızın vuruyor. Kuşadası'nda kaç oldu? Arkadaşlar Kandilli'ye göre 6.8. Bu ilksel çözümleme tabi. MSC'ye göre 6.9. Alman GFZ'ye göre 7.0. Şu an çözümlemeler yapılır. Çözümlemelerden sonra da net değer ortaya çıkar. Bunlar ilk veriler zaten. Ama en azından 7'ye yakın bir deprem olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar öyle diyeyim ben size. GFS'de 7 vermiş. Ergek'te gök gülüyor. Hem yağmur var üstüne bir de deprem oldu. Yağmurda deprem olmaz diyenler en azından şimdi yağmurda deprem olup olmadığını görmüş oldular. Silivri ile alakalı bir tahmin var mı? Yok. 5'i geçecek bir deprem ben açıklarda beklemem Marmara'da. Estağfurullah. <clears throat> Tabii arkadaşlar birçok yer hissetti. Gelmiş geçmiş olsun. Hepinizi anlıyorum. Hani ben de iş yerimdeyim. O yüzden hani böyle açtım bilgilenin diye bir şey, hani en azından söyleyeyim diye sıcağı sıcağına bir bilgi vereyim diye. AFAD yine her zaman kilitlenmiş. AFAD'ın bilgi sistemi şu an yerlerde. Öyle diyeyim. Şurada sileyim herhalde, benim kamerada biraz sorun var. Bir de güneş vurunca. Yalova açıklarında beklediğiniz nedir? Büyük deprem oradan mı başlayacak? Hayır. AFAD'da 6.6 vermiş. Seferihisar açıkları diye girmiş. Derinlik 16.54 demiş. 16 kilometre derinlikte olmuş bu deprem AFAD'a göre. Böyle değişik değişik parametreler var. Sarsıcı şiddet bakımından 6.8 vermiş Kandilli. 11.8 yani 12 kilometre derinlikte Kandilli vermiş arkadaşlar bu deprem için. Ama Seferihisar açıklarında olan bir deprem 6.9'da şu an bir daha güncelleyelim, bir şey var mı? Aynen. Yani alt üstü 7'lik bir deprem. Yani 6.6'da olsa bizim ülkemiz, 7'de olsa bizim ülkemiz, Allah herkesi korusun. Yıkılan ya da hasar alan bina varsa arkadaşlar, hani ona göre tabii ki tedbirli olun. Hasarlıysa binanız tabii ki evde durmayın. 4.1 geldi. Yine oradan gelmiştir. Bizimkiler açana kadar çok şey olacak. İstanbul'u tetiklemez arkadaşlar. İstanbul'la bir alakası yok mu? Ege Havzası, Ege Havzası, Ege Havzası. Yine Kuşadası açıklarından 4.1 geldi şimdi. Yeni oldu. Evet, Muhammed Zeki Korkmaz kardeşim. Malatya için evet düşüncem o. Şu an 6 ya da üstünde bir deprem olmaz orada. AFAD neden deprem büyüklüklerini düşük tutuyor? Valla çözümlemeleri farklı. Bölgedeki hani sismogramlar farklı. Oraya gelen değerler farklı. Neye göre hesap yapıyorlar bilmiyorum. Son dakikaya girelim bakalım. Biz Denizli Buldan'da çok evet Denizli hop 6.6. Var mı son dakikaya giren bir şey? İstanbul'da işte yani İstanbul'da hissetmiş, birçok yer hissetmiş. Evet arkadaşlar bir daha yineleyeyim. Saat 14.51 civarında Ege Denizi'nde Seferihisar açıklarında Limni Adası'nın tam kuzey bölgesinde 6.8-6.9 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Onu bir daha yerini göstereyim.
Bir daha yayını göstereyim. Ondan sonra zaten yayını kapatacağım. Gelmiş geçmiş olsun herkese. Evet, kaç günden beri Ege, Akdeniz açıklarına yoğunlaşmamız lazım. Doğuya da bakmamız lazım diyordum. Yıkım var, haberler veriyor. Karasallık bundan sonra bakacağız arkadaşlar. Daha bu hani sıcağı sıcağına konuşulacak bir durum değil. Sizler de sağ olun dostlar. Evet, deprem oldu. Son bir kez daha yineleyeyim. Saat 14.51 civarında Kuşadası açıklarında ya da Seferihisar açıklarında diyeyim. Ege Denizi'nde bir deprem meydana geldi. İstanbul dahil, İzmir, Denizli, Manisa, Muğla, Aydın, Bursa, Çanakkale ve birçok yer hissetti. Manisa, İzmir derken ne şiddetli bekliyorsunuz? Karasallığa bakmak lazım. Ben şu an sıcağı sıcağına konuşamam. Değilim. 6.9, işte 7, 6.9 değişiyor. Evet, 6.8 Kandilli'ye göre, MSC'ye göre 6.9, Alman GFZ'ye göre de şu an için herhalde tahmin ettiğim gibi 7.0 verdi. Böyle bir deprem meydana geldi burada. Şu bakalım. Evet, 6.9 arkadaşlar. Depremin büyüklüğü bir daha göstereyim. 6.9 büyüklüğünde, bu ulusal saattir. Yanıltmasın sizi. Haberiniz olsun. 14.51 27'de meydana gelen bir deprem. 6.9 büyüklüğü İzmir açıkları, Kuşadası açıkları, öyle diyeyim ben size, Seferihisar açıkları yaklaşık 13 kilometre, Seferihisar'ın 13 kilometre açığında meydana gelen bir deprem. Bir daha olacak mı? Bölgede mutlaka ama mutlaka tabii ki eğilim olacaktır ki geliyor. 4.1 olmuştu az önce. Aynen, yine Kuşadası Körfezi olarak girdi. Mutlaka olacaktır. Kuşadası Körfezi bakılması lazım. Onun uzantısı da önemli yerler var. Şu an sıcağı sıcağına bir yorum yapmak istemiyorum. Zaten insanların derdi şu an kendine fazlasıyla yatıyor. Mantıklı olarak en mantıklısı neyse onu konuşurum. Akşama bir canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Bu sıcağı sıcağına bir bilgilendirme olsun. Bu burada kalsın. Tamam. Herkese tekrar tekrar gelmiş geçmiş olsun. Umarım, umarım, umarım bir can kaybı yoktur.
Tek istediğim bu. AFAD'a göre 6.6, Kandilli'ye göre 6.8 ama altı üstü 6.9 büyüklüğünde bir deprem. İstanbul'da buna bağlı olarak bir deprem beklemiyorum. İstanbul'da bir deprem beklemek şu an ya da deprem bekliyorum demek çok saçma olur. Bilginiz olsun. Ama bundan sonra dediğim gibi özellikle iç kısım Manisa, İzmir, Aydın, özellikle bu 3 il bundan sonraki süreçte daha ilerleyen artık aylar için konuşayım. Dikkat edilmesi gereken 3 il düşüncesindeyim, kanaatindeyim. Tamam. Akşam bakacağım. Akşam nasıl kısmet olsa zaten yayın saatinde sizlerle paylaşacağım. Beni mazur görün. Çalışıyorum. Benim de hani yapmam gereken bir iş var. Tekrar tekrar söyleyeyim. Herkese tekrar tekrar tüm Türkiye'ye geçmiş olsun. Tabii ki böyle şeylerin olmasını istemeyiz ama tabii ki ben de 24 saat sadece bu işi yapmak isterim ama yapabileceğim bu. İstanbul'da bir şey olmadı arkadaşlar. Tamam. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, duayla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere akşama.